Ben hemen konuklarımı alkışlarınıza sahneye davet ediyorum. Webrazzi yazarlarımızdan Tuğçe İçözü, sanatçı Hakan Yılmaz ve De Artium kurucusu Utkan Şanda'yı alkışlarınıza sahneye davet ediyorum. Merhabalar.
Merhaba Bora, herkese merhaba.
Merhabalar.
Utkan ve Hakan'a da merhabalar diyorum. Biz hemen hızlıca başlayalım arzu ederseniz sorularla. Şimdi NFT son zamanlarda son bir ayın en çok konuşulan konularından biri oldu ve bazı kavramları da sorgulamamıza yol açtı. Öncelikle Utkan Bey'e şunu sormak istiyorum. Bir ekrandan bir sanat eserini izlemekle bir müze, galeri ya da sokakta eseri izlemek aynı olabilir mi? NFT platformları ya da dijital ekranlar sanat izleyicisini gerçekten tatmin edebilir mi?
Şöyle tabii müze ve galerilerde mimarlar ve küratörler tarafından tasarlanmış özel bir deneyim yaşıyoruz. Dolayısıyla bu anlamda hani kendi ekranlarımızda birebir aynı deneyimi yaşamamız çok da mümkün değil. Ama aslında biz bu dönüşümü biraz şeye benzetiyoruz. İlk önce filmleri biz sinema salonlarında izlemeye başladık. Uzun yıllar salonlarda bu heyecan yaşandıktan sonra televizyon diye bir icat evlerimize girdi. İlk önce tuhaf geldi tabii, alışkanlıklar farklılaştı. Yani bir hani özel hazırlanıp kitle halinde izlediğimiz bir filmi artık evimizde izlemeye başladık. Sonra bu alışkanlık yarattı. İçerikler buna göre değişti. Televizyonların şekli ve kullanım yerleşim yerleri ve kullanım şekilleri değişmeye başladı. Sonra akıllı telefonlar hayatımıza girdi. Bu sefer televizyonu da bıraktık. Çoğu zaman artık telefonlarımızdan bir şeyler izlemeye başladık. Bu aslında hani birebir aynı deneyimin yansıması değil tabii ki. Ama farklılaşıyor ve aslında mobil olarak ve yaşantımızın farklı farklı yerlerinde aynı sanat eserini ya da bize sunulan içeriği tüketmeye, deneyimlemeye başlıyoruz. Bu anlamda bir dönüşüm olacak. Sanatta da bunu yaşayacağız. İkinci olarak da NFT şu an çok popüler. NFT teknolojisi sayesinde sanat eserleri satılabilir, erişilebilir olmaya başladı. Satın alınmaya başlandı. Ama herkesin aklında aynı soru var. Sizin de hani bu bağlamda soruyu sorduğunuzu düşünüyorum. Bu sanat eserlerini satın alıyoruz ama nasıl deneyimleyeceğiz? Yani cep telefonumuzda, cüzdanımızda duran eserin oynatılması bizi tatmin edecek mi? Biz aslında birebir aslında bu soruna odaklandığımız için De Artium olarak dijital sanat eseri yayını ve sergilemesi ile başladık konuya. Henüz satışa başlamadık, çok yakında başlayacağız ama özellikle biz zaten dijital sanatın yaşam alanlarında kolay erişilebilir ve hayatımızın parçası olmasına odaklandığımız için kürasyonlu yayını özellikle platformumuza dahil ettik. Bunun da bir ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Diğer NFT platformlarında bunun da bir eksiklik olduğunu düşünüyoruz.
Satın almak yetmeyecek. Bunu kolayca ve en doğru şekilde, ortamımıza en uygun şekilde izleyebilmemiz de lazım. Biz bunu bir adım hatta öteye de taşıyoruz. Hani tek tek sanat eserlerini deneyimlemek değil, bunların bir koleksiyon şeklinde farklı modlar ve farklı ortamlar için hazırlanmış hallerine platformumuzda erişilebiliyor. Bu anlamda da bunun da bir ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Son bir ekleme yapacağım çok uzatmadan. Aslında sanat eseri sadece sergilemek için de değil, hani bunu da biz özellikle altını çizmek istiyoruz. Sanat eseri dekorasyonun bir parçası. Artık bir dekorasyon malzemesi aynı zamanda. Bu bağlamda hani sanatı sanat olarak duvarlarımıza, ekranlarımıza koymaktan ziyade artık yavaş yavaş bunu bir kişiselleştirme aracı olarak kullanma noktasında bir dönüşüm yaşıyoruz. Çok yakında sadece ekranlarda değil, belki otomobillerin içinde, saatlerimizde veya hatta belki kıyafetlerimizin parçası olarak sanat eserlerini kullanmaya başlayacağız. Bunun da daha ötesi geliyor. O da çok yakında, belki birkaç yıl içerisinde yaşamaya başlayacağız. Arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik dünyamızda daha yoğun şekilde kullanılmaya başlanacak. Sanal dünyalarda bu satın aldığımız ya da abone olduğumuz yayın platformlarından erişebildiğimiz sanat eserlerini deneyimlemeye başlayacağız. Yani bambaşka bir dünyaya doğru gidiyoruz.
Sanatın dijital dönüşümü.
Aynen öyle.
Şimdi NFT teknolojisi de çok konuşulan konulardan biri oldu ve yeni tartışmaları da beraberinde de getirdi. NFT teknolojisinin sanat eserinin biricikliğine etkisi nedir? Yani bu benim en çok merak ettiğim konulardan biri. Çünkü dijital sanat eserlerinde eserin bir kopyası her zaman sanatçıda kalıyor diye biliyorum ve bunu fiziksel sanat için söylemek aslında pek mümkün değil. NFT'nin yarattığı bu biriciklik duygusu gerçekçi mi sizce de? Sonuçta aynı eserler farklı NFT pazar yerlerinde mint edilebiliyor. Kaldı ki sadece Ethereum'da değil, Avalanche, Polkadot, Solana gibi blockchain'lerde de mint edilebiliyor. Bunu bize biraz anlatabilir misiniz Hakan Bey?
Çok güzel soru öncelikle. Gerçekten süper bir soru. Üzerinde konuşmak istediğimiz konulardan biri. Öncelikle şunu bir cebimize koymamız gerekiyor. NFT dünyası ile ilgili. NFT dünyasının yakıtının spekülasyon olduğunu her zaman aklımızda tutmamız gerekiyor. O dünya <laughs> spekülasyonla çalışan bir dünya. O yüzden bu takım aslında siz de burada bu konuyu speküle ediyorsunuz ve doğrusunu yapıyorsunuz. Sorunuza dönecek olursak bunu geleneksel sanattaki metodlarla açıklayabiliriz. Herhangi bir platformda mintlediğimiz bir eseri başka bir platformda da mintleyebiliyoruz. O zaman başımıza gelen şey aslında şu oluyor.
İşte A platformunda mintlemiştim ve bir edisyonun bir tanesini satmıştım. B platformunda da aynı eseri tekrar mintlediğimde aslında geleneksel sanatta da cevabı olan bir konu ortaya çıkıyor. O da şu, sanatçının her zaman manevi haklar denen bir hakkı var. Sanatçılar kendi eserlerinden istedikleri kadar edisyon yapabilirler ve istedikleri her yerde gösterebilirler. Satmış olsalar bile eserlerini sergileyebilirler. Bu konuyu buna benzetiyorum. Yani bir sanatçı A platformunda mintlediği biricik eserini başka bir platformda mintleyip satışa çıkarabilir. O zaman iki edisyon olmuş olur. Ve bu kararlar aslında her zaman zaten sanatçının elindeydi. Hala da sanatçının elinde. Bir geleneksel bir ressam da kendi eserinden bir tane olduğunu söyleyip satabilir ve sonra bir tane daha yapabilir, bir tane daha yapabilir. Bu her zaman sanatçının manevi hakları içinde vardı. Hala var ama geleneksel dünyada buna işte sanat etiği dediğimiz, sanatçı etiği dediğimiz bir başlıkla zamanla yok olmuş bir kavramdı ama legal olarak her zaman sanatçının böyle bir hakkı vardı. Hala da var. O yüzden aslında çok da korkulacak bir şey yok burada. Bu sanatçının kendi vereceği bir karar. Hep vardı bu.
Anlıyorum. Yani o zaman biz NFT'ye daha biriciklik yönünden yaklaşmaya da biliriz. Hani sadece o alanda odaklanıyorlar ya. Hani sadece sanat açısından yaklaşmak daha doğru olur o zaman.
Evet, her biri de bir.
O sanatçının eserini almak yönünden.
Evet, aynen bu şekilde yaklaşmak daha doğru olur. Ama aslında daha böyle şey gibi düşünmek lazım bunu. Eserin biricikliğinden ziyade aslında eserin sahibinin kim olduğunu tescil eden bir smart contract gibi hayal etmek daha doğru bir yaklaşım bence.
Hı hı.
O eserin o sanatçıya ait olduğunun %100 belgesi gibi bir şey.
Anlıyorum.
Aslında şöyle söyleyip toparlıyorum. Smart contract'lar olmadan önce biz eserleri Certificate of Authentication belgesiyle satardık.
Hı hı.
Bir belgeydi bu. O sanatçının üzerinde ıslak imzası vardı. Bu eserden kaç tane satarsa o kadar bu belgeden düzenleyebilirdi sanatçı. Buna çok benziyor.
Anlıyorum. Şimdi NFT pazar yerlerinin bir takım tartışmalı yönleri de mevcut. De Artium yavaş yavaş NFT'yi de platforma ekleyecekken bunları da biraz Utkan Bey'le konuşmak istiyorum. Örneğin Nifty Gateway yakın zamanda blockchain altyapısında değil eserlerin hani bir kısmını kendi sunucularında tuttuğu ortaya çıktı. Bu da güvenlik açıklarına neden oluyor aynı zamanda. De Artium'un yeni kurgulayacağı NFT altyapısında NFT eserler De Artium'un sunucularında mı bulunacak yoksa blockchain altyapısında mı tutulacak? Bize kurguladığınız bu NFT ve De Artium kurgusunu anlatabilir misiniz biraz?
Tabii ki.
Önce bizdeki sanatçının sanat eserini bize yükleme ve yayına alma kurgusundan çok kısa bahsedeyim. De Artium'da sanat eserleri satılmadan önce mutlaka yayına alınmak zorunda, yayınlanmak zorunda. Dolayısıyla yani sanat eserini satmak sanatçının vereceği bir karar. Satmak zorunda değil. Sadece yayınlama hakkı da bulunuyor. Bu sebeple aslında satışa sunulmasa dahi bu eser bizim veri tabanlarımızda, yani daha doğrusu platformumuzda, altyapımızda saklamak durumunda. Ne zaman ki satışa açtı sanatçı eserini, o zaman bir sanat eserini mintleyip onun için NFT token'ını üretiyoruz ve blockchain altyapısında kayıtlara girmiş oluyor. Bu bir tarafı işin, yani bir aslında teknik mecburiyetten dolayı biz her halükarda zaten sanat eserinin orijinal halini saklamak zorundayız. Hatta bazı cihazlara ve farklı çözünürlüklere uygun hale getirmek için platformumuzda bu sanat eserinin versiyonları da otomatik olarak üretiliyor. En iyi görüntü kalitesini sağlamak üzere. İkinci konuda bu zaten blockchain altyapıları büyük boyutlu dosya saklamak için tasarlanmış yapılar değil. Özellikle aslında kontrat datası dediğimiz datayı ve bu kontrat dahilinde yapılan işlemleri saklamak için oluşturulmuş yapılar. Bizim De Artium'da sanat eserlerimiz için öngördüğümüz format da video formatları ve yüksek çözünürlük ve bitrate'e sahip videolar olduğu için boyutları oldukça yüksek. Bu bağlamda hani bu videoları zaten blockchain'e yüklemek hem amacına uygun değil hem de efektif ve pratik değil. O yüzden biz de aslında benzer platformlarda uygulanan yöntemlere benzer bir yöntem uygulayacağız.
Anladım.
Eserin aslında video formatındaki dosyası bizim kendi IPFS altyapılarımızda güvenli olarak saklanacak. Burada bu dosyaların dağıtık yapıda ve her zaman erişilebilir olacağını garanti etmiş olacağız IPFS altyapımızda. Ama sahiplik bilgisi, işte satışla ilgili süreçler, teklif verme, birisi satış yaptığında, bir satın alma yaptığında sahipliğinin kime geçtiği gibi işlemler blockchain altyapısında takip ediliyor olacak. Bu eserlerin platform dışında kullanımını engellemek için teknolojilerimiz var. Ayrıca yani bu video dosyalarını şifreleme anlamında. Ama bunu yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Kendi içimizde hala tartışıyoruz. Çünkü bazen de o zaman erişim zorlukları doğrulabiliyor. Ve sürekli olarak gene aslında bizim platforma o videonun sahibi eseri oynatmak istediğinde erişim zorunluluğu getiriyor. Bu henüz tamamlamadığımız bir tartışma. Son kararımıza göre aslında bu şifrelemeyi de ekleme düşüncemiz var platforma.
Anlıyorum. Şimdi biraz işin sanat yönüne tekrar geri dönecek olursak, sanatçıların NFT'yi kullanma şekillerinden bahsetmek istiyorum. Sanatçılar NFT'yi bir medium olarak da kullanabilir. Örneğin Banksy eserinin fiziksel versiyonunu NFT'ye yükledikten sonra yok ederek hani kendi NFT eserinin değeri ve biricikliği üzerine bir tartışma başlattı. Günümüzde NFT pazar yerlerine eser yüklemek, dijital sanat üretmek için yeni bir kriter mi yoksa başka bir şey mi dijital sanat dediğimiz şey? Bunu Hakan Bey'e yönlendirmek istiyorum bu soruyu.
Teşekkürler. Yine güzel soru. Bir önceki soruda da aslında cevabı başlarken şeyden bahsetmiştim. NFT dünyasının yakıtının spekülasyon olduğundan bahsetmiştim. Buna müthiş bir örnek bence bu da. Banksy'nin eserin orijinalini yakıp diğerinin biricikliğini arttırması. Bence çok yerli yerinde bir hareket. Çok beğenmiştim bunu. Sanatçılar NFT'yi hangi amaçlarla kullanılacak? Ben bizzat bir dijital sanatçı olarak hangi amaçlarla kullanıyorum? Birçok sanatçıdan da bunu dinliyorum. Geçen hafta Türkiye'deki dijital artistler olarak bir böyle bahçede bir gathering yapıp bunu tartışmıştık. Çok güzel şeyler var. Benim hediye etmek istediğim bazı eserlerim vardı. Bunları mintleyip bir platform üzerinden arkadaşlarımın cüzdanlarını hediye olarak yollamıştım. Mesela bu daha önceden yapamadığımız bir şeydi. Dosyayı yollamaya çok korkuyorduk çünkü kopyalanabilir, klonlanabilir bir şeydi. O yüzden bu eserleri hediye etme işi benim hepimiz için çok keyifli oldu. İkincisi de dijital eserlerin görselde birbirine benzerlikleri çok yüksek çünkü çok benzer tekniklerle üretiliyor. O yüzden bugünkü sanatçılar bu eseri, bir eseri tamamladıklarında bunun aslında telifini almak gibi düşünebiliriz ya da bunun tasdiğini almak gibi düşünebiliriz. Tasdiğini almak için de mintleyen ve satışa açmayan da birçok sanatçı olduğunu biliyorum. Bunu görsel sanatlar için düşünmemize gerek yok. Bunun dışındaki bütün üretim, dijital üretim alanlarının hepsi için geçerli bir tasdikleme metodu olarak kullanılıyor. Herhangi bir içerik üreticisi, görsel olabilir, metinsel olabilir, ses ya da müzik olabilir. Bunların hepsinin aslında dijital ortamda tasdikini almak için de sanatçılar bunu kullanıyorlar. Kullanılmaya da devam edecektir bence.
Anlıyorum. İkinize de cevaplarınız için çok teşekkür ediyorum. Bence güzel bir oturum oldu. Zamanımız da yavaş yavaş daralıyor. Ben sözü Buğra'ya devretmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Dolu dolu bir oturumdu. Bizlerin de gerçekten bilgi edindiği bir şey oldu. Şimdi ben bir soru sormak istiyorum. Eğer konuşulduysa ve kaçırdıysam çok özür dileyerek. De Artium'un ilerleyen süreçte Türk sanatçılarının dışında globalde sanatçılara sesleneceği ve globale satış yapacağı bir vizyon ya da plan var mı?
NFT dünyasında?
Şöyle cevaplayabilirim. De Artium Türkiye'de kurulmuş bir yapı olduğu için Türk sanatçılara açık konuşacağım. Bir ufak torpilli davrandığımız doğru ama hali hazırda zaten dünyanın birçok yerinden sanatçıyla çalışıyoruz. Özellikle Amerika'dan, İran'dan, dünyanın birçok yerinden, Polonya'dan sanatçılarımız hali hazırda var.
Hı.
Olmaya da devam edecektir. Bunların hepsini destekliyoruz. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Türkler dijital sanatta gerçekten tüm dünyanın öncüsü durumdalar. Yani dünyanın en iyi 10 dijital artistini sayın deseniz 5'i Türk onların. Bununla da çok gurur duyuyoruz. O yüzden çok doğru bir ülkede bu işi yaptığımızı düşünüyoruz.
Süper, süper. Yani ülkedeki dijital adaptasyonun sanat tarafında da görülmesi ve bu yönde öncülerin çıkması oldukça sevindirici. Bir de sorumuz varmış. Ben o soruyu da sorup oturumu kapatmak istiyorum. Emin Güven sormuş, demiş ki NFT'de orijinal ve taklit nasıl ayırt edilebilir demiş.
Çok güzel soruymuş. Basitçe şöyle cevaplayabilirim. NFT'de taklit yok maalesef. Yani eğer bir şey mintlendiyse bunun orijinal olduğu kabul ediliyor. Ama şu konu var, şu anda bir tartışma açık. İnternetten edindiğim bir görseli herhangi bir sitede mintleyerek bunun sahibi olabilir miyim? Şimdilik evet.
Hı hı.
Çok tuhaf şekilde evet. Ama çok yakında bu algoritmalar geliştiğinde, bu altyapılar geliştiğinde, yani image processing denilen işlemler yapılabildiğinde o zaman eserlerin kime ait, daha doğrusu eserlerin internetten mi alındığı yoksa orijinal bir sahibinin mi olduğu da belli ediliyor olacak ama şu anda üzerinde çalışılan bir konu.
Şu an biraz tersten işliyor aslında süreç. Yani taklit bir eser yüklendiğinde, şikayet geldiğinde kaldırılıyor platformlardan.
Hı hı. Hı hı.
Veya birebir aynısı daha önce yüklendiyse zaten o bizim platformumuzda da bu şekilde olacak. Hani yakalanıp platform tarafından engellenebiliyor.
Hı hı.
Ama benzerlik konusu şu anda otomatik değil, biraz manuel yürüyor şikayete tabi.
Anladım, anladım. Çok teşekkür ediyoruz. Üçünüzün de ağzına sağlık. İlerleyen süreçte Webrazzi'de sıklıkla sizdeki gelişmeleri de duyurmak isteriz.
Biz teşekkür